Bir dakika. Bu, bu hastamızda e, genelde merak edilen bir şey, konuyu da bu hasta vesilesiyle anlatayım. E, mide fıtığıyla yemek borusu alt ucundaki gevşeklik aynı şey değil. Şimdi en dar yerimiz burası. Buranın mesafesi şu anda kırk iki santim. Burada en dar yeriyle yemek borusunun ve midenin birleştiği hatlar gördüğünüz gibi e, aynı yerde. İkisi de kırk iki santim. Dolayısıyla bu hastada mide fıtığı yok. Ama gevşekliği şimdi size göstereyim. Giriyoruz içeriye. Ters döneceğiz, ters döneceğiz, ters döneceğiz. Bakın şimdi gevşekliği görüyorsunuz burada. Şu çizgilenmeler. Biraz beklediğiniz zaman zaten göreceksiniz. Evet, şurası. Yıkayalım hatta. Evet. Hop. Şu anda görüyorsunuz gevşekliği. Buna Hill Grade iki diyebiliriz. Çünkü bir şekilde kapanmaya çalışıyor ve becerebiliyor görüntü olarak. Ama açıklığı var, gevşekliği var. Dolayısıyla buna Hill Grade görüyorsunuz şu anda gevşekliği yine. Hill Grade iki diyoruz. Ee, bazen hasta gaz çıkarırken, geğirirken orası daha fazla açık oluyor. Anlık olarak daha da geniş görünüyor. Resimler dolayısıyla bizi yanıltıcı olabiliyor. Yani video, videoskopik bakmak lazım. Çoğunluğuna bakmak lazım. Yoksa tam geğirirken burası Hill Grade üç ya da dört bile görünebilir. O yüzden biraz burada beklemekte fayda var. Bu iki. Görüyorsunuz açıklığı kenardan. Yani açıklıkla mide fıtığı farklı bir şey. Mide fıtığında yukarı doğru midenin gelmiş olması lazım. O da en dar yerden daha yukarıda kırmızılık olarak görünür. Şimdi yukarıda tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda yani en dar yer burası ve yemek borusunda mideyi ikisini aynı yerde görebiliyorum ben. Şu pembe kirli beyaz kısım yemek borusu. Şu kırmızılar mide ve en dar yer aynı yerde. Eğer şuraya kadar çektiğimde ben buraya kadar kırmızılıkları buraya kadar görseydim, şu alttaki kırmızılıkları, o zaman mide fıtığından bahsedebilirdik. O zaman da en dar yerle ikisinin birleştiği yeri ölçerdik. İkisinin birleştiği yerle en dar yer burada aynı. Dolayısıyla fark yok. Ama en dar yer burası, ikisinin birleştiği yer şuralar olsaydı yaklaşık üç santimlik fıtık olur demektir. Başka bir fıtıklı hastada onu yine e, gösteririm video olarak.